O yağlı ya, şeyler boyalı ya, ondan yani.
Ne onlar, onun içi sırf kö köprük.
Evet. Su geliyor şeye.
Hele tazik yok, tazik.
Ha bak kaldırdılar gar ha. Çatı içini göçmüş bak gar, gördün mü?
Çökme mi ne olacak o?
Yanlış.
Oğla onun üstler bütün koltuklar varmışmış.
Çünkü dünyanın eşyası var.
Çatıda mı çıkmış?
Yanlış yer çıkıyor ya.
Çatıda.
Geliyorlar. Oradan yanlış.
Allah'ım bak.
Arabayı alsam mı acaba?
Ya ya oradan dur.
Hani gelmiyor bile su onların olduğu yere.
<laughs> Su basma yok. Hey. Han tazik onda.
Ee ya. Buradan olacak öyle. Yani kalırız televizyon diyorum ben, hani devrildi.
Televizyon patlatıyorum ben.
Ne sıcaklığına sabaha kadar açık kaldı.
Çünkü pat dedi biliyor musun?
Prizeyle oldu. Ha.
O yatıyorlarmış çoluk.
Doğalgazdan çıkmış olsa ya. Bu aşağıdan patlaması doğalgazdan değil.
Doğalgazdan değil, doğalgazdan. Doğal...
Hayır hayır, bunların evinin üstünü düşüyor ya, eşya perdeler var ya.
İyi ki şu balkon düşsün ya, bir şey olmaz balkon.
Zaten bu yan gelmek dahi yani buradan da.
Ha.
Rüzgar o yanı götürüyor. Öyle olmuş bu yan perdeler olsa perdeler koşuyor.